Merhabalar arkadaşlar, Albion'un ikinci videosuna hoş geldiniz. Ee, geçen videoda hatırlarsınız bir yanlışlık yaptım ben, gidip ee, <laughs> farklı bir şeyden yapmışım. Ben kılıç alıp duruyordum ama bize gerekli olan şey şu. Şurada diyor ki ikinci eline alabildiğin bir şeyden tak diyor. Ee, ben onu yanlış görmüşüm ne yazık ki. Bu görevi de tamamladık. Ee, şimdi gideceğiz, devam edeceğiz bugün. Bu e, başlangıç görevlerini bitiririz diye düşünüyorum artık. Ardından da oyunun kasılma vesaire carçurt evresine geçeceğiz. İyi olacağını da düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Kimi bul diyor. Bir şey, birini bul diyor herhalde burada. Şuradan bir girelim şuraya. Bakalım ne olacak içeride, ne var, ne bitiyor. Şimdi bunlardan öldür diyor bize. Öldürürüz abi. Şundan in önce. Hop. Son anda kaçtık. on tane öldüreceğiz. Vallahi şu adamın öldürmek üzere olduğunu öldürsek ne olur? Olmuyor. Gidelim kendimize şuralarda başkalarını bulalım. Yeni yeteneklerim var. Onları kullanıyorum. Bazısı bayağı iyi vuruyor. O açan iyi D neymiş? Oo, şekil olduk ha. Neyse, e, öldüreceğiz bunlardan, devam. E, iki bir. Oyunda okçu olabiliyor muyuz acaba? Onu merak ettim şu anda. Hani bunları da almak için belirli bir saniyemiz var. Zaten az önce üstüne tıkladığımda gördünüz. Şimdi buna ben saldırıyorum. Bana mı verecek? Evet, bana verdi. Şunları da aldık. Şunları da öldürelim. Bu arada manamız da var oyunda gördüğünüz gibi. seksen, yüz elli üç toplamı. Şunu öldürelim. Son bir kalacak bunu öldürdükten sonra. Şunları toplayalım. İki tane vardı zaten. Ee, şunu da öldürdükten sonra burası bitiyor artık. <sighs> Tamam. Şimdi nereye gidiyor? Şu tarafa gideceğiz. Tamam. Şunu bir açalım. Savaş. Kaç puanım var? Puanım yok ne yazık ki. Bu tarafa geldik. Şunlara bulaşmak istemiyorum. Tamam. Kaldı. Aa, bunu yaktık. Şu tarafa gideceğiz şimdi. Aynen, yanıyor bayağı bir yer. Eşeğime binmek istiyorum. Eşek bayağı... <laughs> Vallahi eşek bayağı hızlı hayvan. Sağ olsun bize yardımcı oluyor. Tam bu tarafta bir olay daha var.
Hoşçakalın. Hop. O neymiş de öyle değişik şeyler. Top atıyorlar. Buradan da şu aşağı gideceğiz. Burada bir olay yaptık. Şimdi geri dön diyor. Aa, çıkışım kapandı. O zaman buralardan bir yerden gideceğiz. Aynen. Aa şey gidiyoruz lan buradan. Gidiyorum. Okulumu kabul ediyorum. Herhalde artık başlangıç görevlerinin bittiğini düşünüyorum. Aynen öyle. Şimdi oyunumuza asıl olarak başlıyoruz. Hadi bakalım bizi neler bekliyor. üç günlük premiumumuz oldu. Gayet iyi. Ne işe yaradığını bilmesem de premium her oyunda iyidir diye düşünüyorum. Ee, bu bize oyunla ilgili belli başlı şeyler anlatıyor. Geç. Şu tarafta birisi var. Ona bir bakalım. Nerede o dayı? Bu muymuş? Oo, bayağı üçlü müçlü şeyler yapıyoruz. Güzel. Heh, şu abiden, bu kimmiş lan? Tipe bak. Görevleri alıyoruz. Complete diyoruz. Bir görevimiz daha var herhalde. Ee, tamam. Şu abiye gideceğiz bir de ya. Şu abideki görevleri almadık biz. Neredesin? Buradasın. Şunu aldık. Yes dedik. Bunu alma. Çık şuradan. Bin şuna. Bu kısma girdik. Buraları bir... Ha, buralar şey. E, oyunun ilk başında bize gösterdiği yerlerle aynı. Ama buradaki halleri tabii ki. Her yerde büyük ihtimalle bunlardan var diye düşünüyorum. Şuna da gidelim. Ne kadar çok oyuncu var lan. Ee, okey. My pleasure. İyi, bize anlatıyor her yeri. Ben hiçbirini okumadım tabii ki ama e, herhalde işimize yarayanı bulmakta zorlanmayız diye düşünüyorum. Çünkü hepsi yan yana. Ve son olarak da portal mı? Yok, değil. Banka burası. Aa tamam, chest yerimiz var. Gayet güzel. Complete dedik. Şu görevi de alacağız. Bu da bize ee, ne diyor? Ha, bunun üzerinden mi tamamlıyoruz tekrar? Okey. Güzelmiş. Combat görevimiz var. Onu da şurada gösteriyor. Herhalde ışınlanacağız buradan. Işınlanalım. Şimdi birazcık savaşa girelim. Güzel mekan. Ee, hoş geldin diyor. Bir şeyleri bul diyor falan filan. Heretik diye yaratıkların isimleri herhalde heretikler.
Oo, tek yediler lan. E'ye basınca bir şey oluyor bak. Oo, E yeteneğimiz bayağı güzel. Üzerine uçuyoruz. Kaçtık ondan. Şunları aldık. Karşıya nasıl geçeceğiz? Ha, şuradan geçeceğiz. D'ye basmak bizi taş haline getiriyor. Yani taş dediğim hasar yemiyoruz büyük ihtimal. Aynen. Şu an yiyor muyum? Yiyorum ama çok az yiyorum herhalde. Şunu da öldürelim. beş tane bunlardan öldüreceğiz herhalde. A B'ye basmamalıydım ya. Neyse. Şuna vur bakalım şöyle. Bir Q daha atalım. O da yeteneklerden kaçmak önemli herhalde. Hani yetenekleriyle iyi vuruyor yaratıklar. Tamam, checkpoint'imizi aldık. Vur lan. Bu arada daily bonusu dolduruyoruz baya baya. Bunu öldürelim. Hop. Yetenekleri dodge'lamak zaten kolay. Hani bir sağa ya da sola geçiyorsunuz. Oluyor. Ee, dokuz para, altı para. üç yüz mü vurdum? Ne vurdum lan? Bayağı iyi hasar attık. Ee, devam. Durmak yok Omil. Patlamaya devam. Bir canımızı yenileyelim ama. Can önemli. Ama can anlık yenileniyor. Kullanamadım herhalde yeteneği. İkisine falan birden vuruyorum bazı yeteneklerle. Hop. Güzel. Paraları toplayacağım. Çünkü yani para paradır oyunda da olsa. Bin, ha, bin para mı topluyor? Bin gain dediği herhalde şey şu. Şimdi burada ne yapacağız? Kaldı belli başlı yaratıklar. Şunu da kullanalım da. Şuraya geçelim. Canımız iyi azalıyor ama ha. Onu fark ettim. F'ye basmak gerekiyor yani. F'de bize can verecek. Şuna bir atla bakalım. Bu sefer vuramadık. İyi vuramadık yani. Peki savaş esnasında F'ye basabiliyor muyum? Ah be, savaş esnasında basamadım da.
Tamamdır. Oyunda böyle dungeonlar var herhalde. Ki bu dungeonlarda bize e, iyi eşya, bakın mesela chest var şurada. Chest'i alacağız. Kaçtık değil mi lan? Şunu, şu adam dondu bu arada bana vurduğu için herhalde. Ölüyorum lan. Lan tamam git git. Ne oluyor? Ha. Okey. Bir an oyun mal oldu sandım da. O ölmüyor. Neyse ona vurmayacağım. Bir şeyler öğrendik ama oyundan. Ne öğrendik bilmiyorum. Hani işimize yarayan şeyler öğrendik herhalde. Chest'i de aldık. Ee, şunu öldürebiliyor muyuz? Tamam, şu an öldürebiliyorum. Aa güzel. Şunu alalım. R yeteneğimiz de geldi artık. Ulti diye geçiyor normalde oyunlarda ama bunda ne diye geçiyor? Normal yetenek mi yoksa? Aa, boss'la mı savaşacağız? Bu mu boss? Oo, bin iki yüz canı var. Hadi bakalım lan. Yeteneğimiz de bu bu arada. Aa, kaçamadım. Hop. Gördünüz mü mekaniği? Nasıl kaçtık? Gayet güzel. Güzel bir şekilde öldürdük bunu. Hala yaratık öldürmemiz gerekiyor. altı yüz canlı yaratıklar var. Hasar yemiyor. Şimdi yemeye başladı. yüz kırk dokuz vurduk. Hasarımız artıyor artık yavaş yavaş. Oyunda güçlenmeye başlıyoruz. Şunlardan birini atlayayım. Bakın mesela ultimi açtığımda ikisine de sürekli yanan hasar atıyor olmam lazım. Paraları topladık. Şura bir yere gidiyor mu? Gitmiyor. Bu taraftan devam edelim. Son bir tane şey kaldı ama onu daha bulamadık ya. Ee, Poacher diye bir yaratığımız kaldı. Bayağı iyi vurduk bu arada. Neredeyse tek attık çocuğa. Ultimizi burada açalım. Ben buna ulti diyeceğim bu arada, ulti olmayabilir.
Gayet iyi hasar çıkarıyoruz. Bir de ikisine birden falan vuruyoruz bazen. O bayağı iyi oluyor. Ya da üç tane varsa üçüne birden. Şunu da kestik. Nereye kaçıyorsun la kardeş? Q herhalde ikisine de mi vuruyor? Aynen. Q'muz ikisine birden vuruyor ki gayet güzel. Bu arada manamız bitti. Yani ma- herhalde mana odur. Yani manadır büyük ihtimalle. Neymiş la? Bouncer diye geçen bir yaratık. Şunu açalım. Q'ya abanalım. F'ye de bastım. Tamamdır. Bunları da öldürdük. Şu aşağıda bir yaratık var diyor. Kaç lan şuradan. Aşağıda bir boss'umuz daha var. Onu da öldüreceğiz. Büyük ihtimal bir tek o kaldı zaten. O yüzden bunları geçeceğim. Şu checkpoint'i alayım. Tamam. Şu bize gelecek mi ya? Neyse geldi. Şöyle biraz... Ah ulan kaçamadım. Neyse bunu keseriz şimdi. Çok fazla yetenek kullanmadan. Sonra boss'ta D'miz var, F'miz var. Tamam, bunu da öldürdük. Hatta şunu da alalım. Selamun aleyküm. Hadi bakalım. Her şeyi kullanıyorum. Şu E yeteneğimiz bayağı sağlam vuruyor. üç yüz falan vuruyor. Ki bayağı güzel bir hasar. W, Q, W, Q. Öldü. Şunları aldık. Başarım kazandık. Burada herhangi bir chest falan var mı? Göremiyorum. Dönelim o zaman. İyi, güzel. Ee, tamamladık. Portalımız elli dakika sonra kapanıyormuş bu arada. Güzel. Ah, bu oyunda level var mı? Yok herhalde. Çünkü hiç göremedim şu ana kadar. Ee, tamam. Atımıza binelim. Şu görevimizi bitirelim. At diyorum. Eşek olması lazım o.
Bize ne veriyor? Hmm, bir kitap vardı ama. Ha, Tom bulduk diyoruz. Büyük ihtimal bu Tom ee, düşündüğüm şey ise yani yüz, tamam. Artı iki bin şey verdi. Hmm, burada parti vesaire olayları var. Bir combat olayımız daha var. Şunlara bakalım ne veriyorlar. Şunu yapacağım öncelikle. Şurada balık tutma olayı var herhalde. Bakalım doğru muyum? Aynen, balık tutan birisi var orada. Bu görevi de alalım. Burada dur diyor. Belli saniye. Tamam. O da kolay bir görev. Bu dayının görevleri bitti. Ee, Gold marketi var diyor. Bu şeyden daha iyi işte. Silver'dan daha iyi tabii ki. Altın. Silver'da gümüş işte oyunda. Ee, aa tier üç weapon al diyor. Bir dakika. Tier üç weapon olayını öğren diyor bize ama. Ha, olay şey. Ee, Orkill Mobs. Tier üç armor şeysini aç diyor bize. Bu bir. Bu ney? Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Neyse, puan kazandıkça açacağız. Ee, şurada bir abinin görevi daha var. Ona gidelim. Bu abide ne görevimiz var? Alalım. Dur. Ee, Ha, yeni, şu an bir görevin var. Yeni bir görev almak ister misin diyor. Ee, bu görev de bayağı uzun. Bayağı fiber miber istiyor. Alalım abi. Yo, değilmiş herhalde. Şimdi bize ne yapmamızı istiyor? Bu az önceki abi değil mi? Bunun bir görevi var zaten. The Open World. Ya da bunu alalım. Ee, şu, tekrar şeye girelim. Dur, ben bir buraya bir şeyler atmak istiyorum. Bunu kullanmıyorum. Şey. Nasıl atacağız lan? Shift'le mi? Aynen. Bunlar dursun yanımızda. Eşya falan toplarken bunu da taktık. Tamam. Şimdi ben tekrar portaldan eee, buraya gidelim. Buraya bir gidelim aynen. Burayı bir tamamlayalım tekrardan. Yine aynı yer. Ee, bakalım. Gene aynı şekilde tamamlayalım. E şimdi hangi yaratıkları öldürmem gerektiğini bilmediğim için hepsini öldürüyorum ben. Bu arada Q atıp hepsini aynı anda öldürebiliyordum.
Ya sırf şu an şu şeyler gelsin diye buraya girdim. Hani yaratık öldürerek bize gerekli olan X P diyeceğim. Bu X P'yi de ee, bakın Armor Fighter diyor. Tier iki artı diyor. Büyük ihtimal o görevimiz için işe yarayacak. Yani bize bir az kalmış, çok kalmamış. Böyle devam edersek. Neye basmadım mı ya? Şunu da kestik. İçinden çıkanı alalım. Ee, aşağıda konuşmalar var. Ne konuşuyorlar bakmıyorum. Şunu toplayalım. Geldik buraya. Bunu böyle hepsini öldürüyoruz ki iyi. Dur şimdi bize ne lazım? T F. Bunlar T F değil. Ha, Poacher. Poacher de onun yanında. Poacher'leri öldüreceğim. Onun dışındakileri öldürmek ee, aslında öldürsek iyi olur ya. Çünkü neden? Hani bize şey veriyor. X P veriyor. X P de bizim işimize yarayacak. Mesela bu T F, bu da T F. Aslında gerek yok bunlar ama öldürelim. Hani gene de lazım olacak. Bu arada ben eşyalarımı yapma değil de satın alma taraftarıyım. Daha mantıklı geliyor bana. Hani uğraşmaktansa satın alırız. Kolay bir şekilde hallederiz. Ee, bunlar Fire'cı. Fire'cı öldür diyor mu? Diyor tabii ki. Lan E'ye basmadım mı ya? Aynen. Fire'cı da öldüreceğiz. Hop. Heh, bakın böyle atladığım zaman üç yüz hasar vuruyorum. Bu da T F mi? Ya T F'lere pek gerek yok şu anda oyunda. Hani öldürmem için bir neden yok. Görev olarak bir şeyleri de yok. Şu Fire'cılardan lazım. Bak şimdi vuramadım. Şu arkadaki neyci? Hermit'miş bu da. Hermit kes demiyor bize. Şunları toplayalım. Kaç oldu? dört bin sekiz yüz oldu. Az kaldı. Güzel. Hermit'i yanından geçemem. Neyse öldüreceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şunu da aldık. Bu ne? Fire. Em gelsin üstüne atlayacağım ya. Bir üç yüz vuruyor, bir yetmiş vuruyor, anlamadım. Son bir Fire'cı kaldı. Onlardan birisi de şuradan geçemiyor muyum? Geçemedik. Oo, hatta üçü de geldi. O zaman bir ulti açtık.
Bu neydi? Bu da Hermit'miş. Hermit de bizimle uğraşan bir yaratık. Evet, yeni weapon'ları açtık. Gayet güzel. Mastery Archie dedi. Archie mı? Dur neydi? Achievement he. Oha beş yüz yirmi para aldık lan. Ee, ama param he param burada yazıyor. altı bin beş yüz param var. İyi güzel. Güzel para severiz. Şimdi benim ne kesmemi istiyor? Poacher kes diyor. Deranget Deranget Overseer diyor da bu o değil. Overseer diyormuş. Bunu da keselim. Yeni bir kılıca vesaire ihtiyacım olacak. Hop. Yani şu anki kılıcım pek iyi değil gibi. Yani başlangıç için iyiydi ama. Ee, Boncar kes demiyor. O yüzden bunun yanından geçeceğim şimdilik. Beni umarım salar. Bakayım saldı mı? Saldı herhalde. Tamam, gelmiyor peşimizden. Bize ne lazım? Poacher lazım. Poacher'lardan da şu anda göremiyorum. T F var. Sıcavanceret var. Poacher okçuydu herhalde ya. Tam emin olmamakla birlikte. Bu Fire'cı. Şu arkadaki de gelecek ya. Dur o gelsin de öyle Q basalım. iki yüz yirmi dört vurduk, gayet güzel hasar. Şunları topladık. Neredesin? Poacher. Aha buradasın. Aynen okçu işte ya. Tamam, o da öldü. Son bir alttaki yaratığımızı öldürmemiz kaldı. Onun adı da zaten Over, Overseer. Buradan şöyle gidelim. Şunun yanından geçmeyi isterim. Ama e, büyük ihtimalle bize musallat olacak. İyi olmadı gibi. Tamam, nice. Evet, son boss'umuzu da öldürüyoruz. Sonra videomuzun sonuna gelelim. yirmi beş otuz dakikalık bir video olmuş gene. Ultimizi bastık. Tüm yeteneklere ba- abanıyorum. Şu D'yi de atalım. Hiç kullanmadık bugün. Yani şimdiki bölüm.
Tamam, yanındakini Q ile öldürüyoruz zaten, o olay gayet iyi. Senin iki bin canın varsa bizim de bin beş yüz canımız var kardeş. Gayet güzel. Bunu da gene öldürdük. Complete oldu. Buradan, e, bize ha oyluyoruz. Gayet güzel. Oyladık. Full verdik. E, silver bin silver aldık. Gayet güzel. Şimdi e, The Open World diye bir görev gelmiş. Ben bunu bundan mı aldım lan? Ekip üç Tire diyor. Neyse, sonra bakarız artık. Bir dahaki bölümlere kaldı diyelim. Bugünlük bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.